olmuş? Kuvvet komutanı hedef almışlar. Misilleme için. İyice köşeye sıkıştılar. Biz daha ölmedik buradayız mesajı veriyorlar. Dostlarımızın desteği olmasa şehrin göbeğinde bu kadar büyük eylem yapamazlar. Onlar bu cesareti dostlarımızdan alıyor zaten. Bir şey çıkar çıkmaz haber verecekler. Yavuz, iyi misin? Eğmeyim, başım ağrı girdi usta. Acil yüz taraması istiyorum. Ee, bu resmi taratıp emniyete ve istihbarata gönderelim. E, acil kimlik tespiti lazım. Eylem Hanım, bunu görmeniz lazım. Dün bir trafik kazasında mobeseye takılmış. Görgü şahidi olarak emniyette kimlik soruşturması yapılmış. Yakaladık işte. karşılaştır. Başlangıç noktamız burası demek ki. Neresi burası? Burası havaalanı çıkışı. Hemen havaalanı polisiyle irtibata geçelim. Bu adam eğer yurt dışından geldiyse pasaport bilgileri, eğer yurt içindeyse kimliği, ismi, cismi neyse bulalım. Peki eyleman. ...iki saat önce bombacılarla buluşmuş. Tipi yabancıya benziyor. Javier Martin sahte kimliğiyle giriş yapmış. İspanyol pasaportuyla ama İspanyol değil. Yüz tanıma programıyla araştırma yapmışlar. İki yıl önce Tacikistan'da darbeye karışmış. Ondan önce de Orta Doğu'daymış. Bir i̇stihbaratçı. Akredite olmadıysa benimdir. Hayır, sahte pasaport ve kimlikle girmiş. Kaparsak bizimdir. Merak etme. elimizde başka bir bilgi var mı? Hayır. Ya çoktan ülkeyi terk etmiştir, ya da bir deliğe girmiş, ortalığın sakinleşmesini bekliyordur. İyi günler. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pasaport. Teşekkürler. Anlaşıldı komutan. Murat Karadın Paşa ameliyattan çıkmış. Durumu kritik. Bakan Bey de yaralıları ziyaret için hastaneye gidecekmiş. Siz de korumaya destek olmak için orada olacaksınız. Emredersiniz komutan. Ben de hastaneye gideceğim. Başsavcıya durumu rapor etmem gerekiyor. Tamamdır. Beyler biliyorum yeni görevden geldiniz. Belki yorgunsunuz. Belki uyumadınız. Ama görev bizi bekler. Yorgun falan değiliz komutanım. Taş gibiyiz evvelallah. Düşman uyumuyorken uyku bize haram komutanım. Hadi hemen hazırlanıp çıkın. Emniyet ve istihbaratla iletişim halinde olacaksınız. Ev Adres kesin değil mi? Evet. Dün gece otele kayıt yaptırmışım biraz daha buralarda demek Yalnız evet. Adam senin. Patırtı koparmadan alabilirsen iyi olur. Orasına bakacağız. Sultanahmet'e nasıl gidebilirim acaba? Sağdan devam edin. Meydanda otobüs durağı var. Oradan gidebilirsiniz. Okey. Teşekkürler. Buranın arka çıkışı var mı acaba? E ne yapacaksınız? Ben bir turistim. Dışarıda adamın biri beni tehdit etti. Çok korkuyorum. Lütfen. Depo çıkışı var beni takip edin. yeah wow. Turuncusu adamı takipteyim. Bir aksilik oldu. Ne oldu Yavuz? Konsolosu Karaci'yle aldılar adamı. Sakın müdahale etme. Diplomatik kriz istemiyoruz. Adam gözümüzün içine bakarak kaçsın mı? Şimdi sadece takip et diyeceğim. Beni dinlemeyeceksin biliyorum. Konsolosluğa girerse her şey biter. Arabaya fiili müdahalede bulunmadan alabiliyorsan al. Yoksa bütün dünya haberlerde diplomasi kurallarına uymayan, hiçe sayan bir Türkiye izler. Yavuz, başarabilirsin. Eyvallah usta. Takip ediliyoruz. Merak etme, bir şey yapamaz. İyi de nereye gittiğimizi bilmemeli. fotoğrafımız fotoğrafımızı çekiyor. Ve göstere göstere. Şu heriften kurtulmamız lazım. Bizi konsolosluğa girerken görürse mahvoluruz. O yüzden sakın girmeyin. Altı kadar dolanın. Tamam. 155 polis imdat. İyi günler hanımefendi. Ben bir turistim. Tanımadığım bir araba beni sürekli takip ediyor. Çok korkuyorum. Lütfen yardımcı olun. Sakin olun beyefendi. Tam olarak neredesiniz? Ee, Bostancı sahil yolundayım. Takip eden aracın plakasını görebiliyor musunuz? Evet, evet. 34 SDA 4863. Ne olur acele edin. Adamın elinde silah var. Şimdi gördüm. Tamam. Ben hemen bir ekip yönlendiriyorum. Sakin olun. Mümkünse en yakın karakola çekip orada bekleyin. Tamam. Bekliyorum. Teşekkür ederim. 34 SDA 48-63, sağa çek dedim. 34 SDA, sağ çek. 34 SDA 48-63, sana sağa çek dedim. Memur bey, memur bey, motorumu çalmışlar. İki dakika markete kadar gidip geldim. Biri alıp gitmiş. Salağın biri vurdu. Siz arabada kalın. Ah. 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 Ne yapıyorsun kardeşim? Durduğum yerde vuruyorsun. Ulan hem aniden duruyorsun hem de atar yapıyorsun. Hayırdır? Sakin olsan kardeşim. Sen sakin ol lan. Dur ne yapıyorsun? Yürü. Sakın. Benimle geliyorsun. ポルシャルカウコロススリラワンコンサルあったサンダル団地質濃度チェックとしたコモ Bak sen beni mi takip ediyorsun? Evet komutanım. Niye? Bilmem. Ne demek bilmem? Komutanım biz seninle karşılaştık ya. Nezarethanede anne. Hani. Bence o bir işaretti. Oğlum deli misin sen? Biraz. Ama ben gelmeseydim ne yapacaktın? Ben bakardım başımın çaresine. Ya komutanım ben biliyorum sen gizli görevdesin. Ben görevde falan değilim. Kopu kopartma beni. Sus arabanı sür. Bana da komutanım deyip durma. Türkiye desin. Yani güvende. Yani şimdilik. Bana zarar verirseniz başınız büyük belaya girer. Asıl adın Thomas. Ortaokulda basketbol takımındaydın. Liseden sonra orduya girdin. Sınır dışında kaldın iki sene. Sonra ülkene döndün. Sonra Orta Doğu. Baban bir tane otopark işletiyormuş. Devam edeyim mi? Bilgilerin hepsi uydurma. Hepsi yalan. Çocuk mu sandın sen beni? Yalan tabii. Doğru. Yalan. Şimdi elime düştü. Önümüzde iki seçenek var. Ya seni resmi olarak bizden isterler, ki bu da senin ülkenin o aşağılık teröristlerle işbirliği yaptığının. Ve ülkemizde bombalar patlattığının kanıtıdır. İkinci seçenekte seni tanımadıklarını söylerler. Ben de seni eşek sudan gelinceye kadar döverim. Hakkındaki her şeyi basına sızdırırım. Sizi bütün dünyaya rezil ederim. seçenek zor. Seni asla kabul etmezler. Şahsen bizimle işbirliği yapmanı ve yaşamanı isterim ben. Oğlun için. Bir oğlun olduğunu biliyorum. Hasta olduğunu da biliyorum. Sana bir şey olursa çok üzüleceğini de biliyorum. Böyle durumlara karşı bize fazla bilgi vermezler. Bana sadece İstanbul'daki patlamayı organize etmem söylendi o kadar. Devam gelecek mi? Bilmiyorum. Tırnaklarını sokarak başlarım. Oynama benle. Gerçekten bilmiyorum. Bana bir isim var. Örgütün planları ne? Hedefte başka kimler var? Senin gibi ajanlar var mı? Yok. Bana bir isim ver. Bir yani. Behram Geri yani. Bu adamla Suriye'de buluşmam söylendi. Kim bu adam? Silah lojistik uzmanı. Serbest çalışır. Para karşılığı örgütlere iş yapar. Dediğim gibi yarın onunla buluşmam lazım. Bir süre bizimle kalacaksın. Bu ne yapacağız? Beni anladı. Gidip konuşalım.